Herkese merhabalar. Ee, birkaç haftadır burada su kablarına sular bırakıyorum. Şu kapının oraya bırakıyordum. Şu köşeye bırakıyordum. Hala da var. Değiştirdim. İçini temizledim. Çünkü yosun tutuyor, kirleniyor. Şu kapının yanında vardı. Ama hata yaptığımın farkına vardım. Çünkü güneşte su ısınıyordu ve çok çabuk kirleniyordu. Ee, suları böyle gölgeye koymaya karar verdim. Çünkü burada bir kedi yatıyordu, onu gördüm. Ee, daha önce şuraya su bırakmaya başlamıştım. Çünkü buradan yağmur suları aktığında bu pimaçtan e, bu şey doluyor ve temiz su doluyor. Onu gözlemledim. Ben buraya gelemezsem, suyu dolduramazsam yağmurdan kalan bu suyu içecekler en kötü ihtimalle. Artık bu ağacın, küçük ağacın gölgesi sayesinde bu sularımız, burada bir lastik de var, korunaklı bir halde bekliyor. Maalesef ki buraya bıraktığım e, pet şişeleri e, alıyorlar. Yani kağıt toplayıcılar, plastik toplayıcılar buralara kadar girip bakıyor. Bakın şurada bir kedi yatıyor. Ona bir yakın çekim yapayım. Videoyu bitireyim. Şurada gölgede yatıyor, gördünüz mü? Tam şurada. Evet, o kedi buradaydı az önce. Benim aklımın başına gelmesini sağladı. Yeni videolarda, yeni sulamalarda görüşmek üzere. Çok mama veren var ama gerçi sular da artık var. Her yere su koyuyor insanlar. Muhteşem şeyler görüyoruz, gözlemliyoruz. Siz de sağınıza solunuza iyi bakın. Ee, hayvan severlerin, hayvanlara itina ve emek gösterenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Görüşmek üzere. Aa, bakın burada da kardeşler var. Ne kadar büyümüşler. Karda bu arkadaşları besleyip videolarını çekmiştim. Pis, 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 pis. Gelecek misiniz? Nankörler, <laughs> nankörler. Pis, pis, pis. Size nankör diyenler kendilerine hiç bakıyorlar mı acaba?